Herkese merhabalar. Bugün sizlere mırın kırın etmeden hızlı bir şekilde nasıl orb kasılır bir yöntem var, onu göstereceğim. Buradan questlerden events'a geliyorsunuz. Buradan Power Up Quest'e tıklıyorsunuz. En aşağıda gold var, tamam mı? Buradan Very Hard'a geliyorsun. Bir kere temizlemiş olman lazım burayı. Şuradan Ticket'ı 10 yapıyorsun. 10x boost. Bir tane geçebileceğin düzeyde bir karakter. İki tane de 4 yıldız karakter koyuyorsun. Start Quest diyorsun. Bu ilk aşaması. Bu plan için paraya ihtiyacımız var çünkü. Geçtin mi babacım bunu? Bak burada double rewards yazıyor, görüyor musun? Ödülleri diyor double'a katla diyor. İkiye katla diyor. Bunu tıklıyorsun. Buradan bir tane video izliyorsun. Bak geri zekalıya bak bak. Bak yan tarafta 18 level var. Ona gitsene. Beyin özürlü. Ah. Bak şimdi ne oluyor buradan? Hem bu karakterler biraz XP kazanmış oldu. Şu an bu hani yan bir şey gibi bu. Hani boşa gitmemiş oldu hem. Hem de 8 milyon altın kazandık. İki kere bunu günde yapabiliyorsun. 8 8 16 milyon altını kastın, değil mi? Buradan Shop Summons'tan Exchange'e geliyorsun. Sonra babacığım buradan bak burada şey var ya bak. Coin Exchange var. Ben aldığım için alamayacağım, daha da size göstereceğim. Materyallere geliyorsun. Aşağılarda bir yerlerde şu Large XP Crystal yazıyor. Bundan bayağı bir oluyor, tamam mı? Full paranla bundan alıyorsun. Sonra Edit'e geliyorsun. Karaktere tıklıyorsun. Basit zaten buradan sonrası. Öncesinde karaktere Augment kısmından artı 4 basman gerekiyor. Ama bu karakterleri heba etmeyin. Bunlardan orb kasacaksınız. 4 yıldız hiçbir karakteri heba etmeyin. Bunun içinde hadi belki bilmeyen vardır. Bunu da göstereyim. Events'tan Raid kısmından 5 yıldızlı yapın. Daha çok puan veriyor. Bunlardan geçiyorsun. O karakter varsa iki kat fazla veriyor. Yoksa normal bir karakteri de olabilir. Bunları alıp basıyorsun onlara. Artı 4 yapıyorsun. Bu level sınırını 70 yapıyor. Char'ı 70 levele basabilme hakkı verdiği için 70 levele bastığında sana bu karakterden orb geliyor. 35 orb olması lazım. Böyle böyle bayağı bir buradan şey aldığınız için siz XP kristali şuradan XP tıklıyorsun. Ben de şu an yok gördüğünüz gibi. Buradan basıyorsun. Bu arada niye bu karakteri seçtim? <laughs>
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana
A few moments later. Buna basıyorsun. 35, 35, 35, 35. Bir yandan bu görev yaparken de XP kasıyorsun ya. Oraya da o yüzden koydum 4 yıldız char'ları. Bu şekilde kasabilirsiniz. Bu arada belki bilmeyen vardır. Şu küçük bir pet var yanımda bak. Bunu nasıl kastım? Hızlıca gösterebilirim. Epic Race'e giriyorsun birader. Tamam mı? Buradan tıklıyorsun. Bunu very hard yapıyorsun, tamam mı?
Create yapman lazım. Create room yapıyorsun. Bir kere geçmen lazım bunu yapman için yine. Çünkü biletler çoklu olarak bir kere geçtikten sonra kullanılıyor. Şuradan use 5, use 5, 5 diyeceğim ben. Bir tek onu Türkçe okuyacağım. Soul tickets diyor. Bunu yapıyorsun. Şuradan change to public. Onayla de buradan kuralları seçebilirsin. Confirm dediğinde oda açılıyor. İnsanlar buraya gelecek. Görevi başlattı. Bitirdiğinde 5 kat sana fazla ödül veriyor buradan. Tamam mı? Başkasınınkine girerken X5 yapamıyorsun. Öyle hatırlıyorum. Yapabiliyor muyduk yoksa? Yapamıyorduk sanırım. Her neyse. Ben böyle yapıyorum. Onu da Exchange'den buradan Raid Medal Exchange diyorsun. Buradan o etkinliği buluyorsun. Buradan yükseltme parçaları var. Bunları zaten bakar görürsünüz, öğrenirsiniz. Bunları anlatmayacağım. Burada aşağılarda, ha pardon. Şuradan bunu dönüştürüyorsunuz şu kırmızı şeye. Sonra bir aşağıdaki marketten de o kırmızılarla en aşağı geliyorsun. Bak şurada Menos Grande bir tane almışım ben. Bu yukarıda muhtemelen de ben aldığım için aşağıda. Bundan alıyorsun, açıyorsun. Parçaları sonra ister buradan al. İster oradan oynayarak kas. Sana kalmış. Sonra inventory'e giriyorsun. Buradan Characters, Familiars tıkladın. Familiar Details. Buradan mesela ben fullledim şu an. Evolve atmam gerek. Ama şundan eksik. Bunun için de yarın puan kasmam lazım tekrar. Exchange'den alınıyor bu da. Bu da aynı yetenek ağacı gibi fullliyorsun. Kafasına böyle bir taç geliyor. Fulllediğinde. Bu sana yardımcı oluyor işte. Her neyse, bunu da göstermiş olayım bir yandan dedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani basit bir taktik. Özetle ne yapıyorsun? Görevden gidiyorsun. Altın kasıyorsun. O altını dönüştürüyorsun. Orb, XP kristaline, XP kristalinden 4 yıldızları level basıyorsun. Tak. Böyle tek seferde, hani tek seferde anında çok fazla orb kasabiliyorsun. 4 yıldız karakterine göre. Şimdi mesela atıyorum 200 kastın. Açıyorsun Scout. Ben Scout diyorum. Summon. Oradan açıyorsun. Açınca yeni 4 yıldızlar da verecek sana zaten. Bir daha basıyorsun. Yani 4 yıldız ihtiyacını oradan karşılayacaksın zaten yani. Şeyleri de basabilirsin. 5 yıldız karakterleri de basabilirsin. Ama onlar için hesap yaptım. 5-6 tane fazladan vermen gerekiyor. Büyük XP kristali. Yani en karlı 4 yıldızlarda oluyor, öyle diyeyim. En karlı 4 yıldızlarda. Matematik hesabını yaptım bunu. 4 yıldızları böyle yaparsın. Hepsi bitti mi? 5 yıldızlara geçersin. Bitti mi? 5 yıldız 6 yıldız yapar, ona geçersin. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Farklı şeyler için de yine Exchange'den sıra sıra bakın bunlara. Burada başka elmas veren şeyler de var, orb, ama diğerleri böyle bir taktik değil yani. Diğerlerinde az az alırsınız. Mesela arenaya bak sağa sola her yere. Mesela burada var ama 2000 diyor. 2000 ben sana verdim şu an. Bak 400'lüğü almışım. Ama 2000 vermem.
Bu arada arenada da birinciyim şu an. Az kişi var zaten benimle aynı anda başlayan. Genelde bir oyunlarda şey oluyor. Büyük ihtimal bunda da öyledir. Sen de aynı anda başlayanlarla birlikte oynuyorsun. Şu an birinci sıradayız. Açık ara farkla. Buradan ödül alacağız. Mesela bu da önemli. Bunu yaptınız ya mesela. Sonra buranın exchange'ine giriyorsun. Buradan garanti 5 yıldız veriyor. 6 yıldız hatta. Bak. Nerede o? Heh, bak buradan. Birinci olursan taktiğe bunu açarsın hemen. Sonra başka bir taktik daha vereyim size. 6 yıldız alma taktiği. Bu bileti al. Burada savaş bileti gibi bir şey var. Oluyor ya oyunlarda savaş bileti diyorum ben onlara. Bilet. Onları alıyorsunuz. Şu lisans var ya, bunun adı lisansmış. Ben bunu paralı sanıyordum. Merak ettim. Dedim kaç TL? Şurada bakın purchase diyor. Alındı diyor. Gold lisans. Burada bak 6 yıldız summon ticket diyor. Bu da 250 orbmuş meğersem. Çok mu? Aşırı ucuz yani. 250 orb veriyorsun. Garanti 6 yıldız alıyorsun. Bu işine yaramayan 6 yıldızlar bile daha sonra mesela bak. Buralarda işine yarıyor. Mesela burada sadece atıyorum rengine göre supportlar koyabiliyorsun. Mesela ben de şunu verdi şu Gin'le diğer adamın adını unuttum. Ya Izuru. Burada yazıyormuş zaten, ben mal adamım ya. Rukiye'yi verdi falan başka bir yerden. Hani buralarda kullanıyorsun. Dandik bile olsa. Her neyse. Biraz kurcalayın zaten. Birçok şey var bu exchange kısmında. Sıra sıra bakın hepsine. Farklı şeyler keşfedebilirsiniz siz de yani. Her neyse arkadaşlar. Bu şekildeydi. Size bundan bahsetmek istemiştim. Yorumlarda bir arkadaş sormuştu. Ben bu şekilde yaptım. Yhwach'ı 2 tane çıkardım. Aizen'den 3 tane çıkardım sanırım. Full step attım yani. Zaten onun videosunu da atmıştım kanala. Bakın 3 tane çıkarmışım. Yok 2 tane, pardon, özür dilerim. 2 tane oluyor sanırım aynen. Bir tane kendisi, 2 tane de 2 ve 3. skill açıyorsun. Aynen. Ben bu şekilde yaptım. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şu kız da fenaymış bu arada Jack. Neyse.